Hepinizin Beraat Kandili mübarek olsun diyorum. Ya kendi kendime diyorum ki Beraat Gecesi nedir ne değildir? Bununla ilgili neden bir video yapmıyorsun? Büyük bir promosyon var burada. Bundan fayda ve çıkar sağlamanızı umut ediyorum. Bir defa uykusu gelenlere şunu söylemek istiyorum. Yarın belli bir kısmınız işe gidecek. Hayat sizi buradan almış bir şekilde. Bugün Allah, kozmik varlık, artık sen neye inanıyorsan. Çünkü inanan, inanmayan da bu videoyu izliyordur. Ve belki de bir gün izleyecek. Belki benim oğlum izleyecek. bin dört yüz kırk yedi yılının yapmış olduğum herhalde ilk Beraat Gecesi videosu olacak. Bugün ben uyanığım. Neden uyanığım? Aynısını sana tavsiye ediyorum. Bugün Allahu Teala yeryüzüne bizzati iştirak eder. Böyle bir günde uyunur mu? Ben uyunması yok ya, böyle bir günde uyunmaz. Ben sana şunu söyleyeyim. Bugün bana göre, aslında bunu Peygamberimiz tam olarak söylememiştir ama hani hicri yılbaşı derler ya. Bu insanın yılbaşısıdır. bin dört yüz kırk yedi yılında, senin bildiğin iki bin yirmi altı yılında bugün ölecekler, kalacaklar, anne karnına, rahmine düşecekler, yeryüzüne gelecekler, zengin olacaklar, fakir olacaklar, batacaklar. Herkesin yazıldığı bir gün. Esas tabiriyle levh-i mahfuz denilen, daha önce size yayınlardan da ama sen o yayını görene kadar o, o, o belki iki sene önce anlatmışımdır. Muhammed'le alakalı dünyanın en kadim ismi, en kadim kelimesi. Millet daha Arapça nedir bilmezken o oradaydı. Hani bazı kendini bilmez kişiler vardır. İnsan önce edep ve haya aykırı olarak kendinin ne olduğunu bilecek. Biz başı ve sonu belli olan, doğumu, ölümü belli olan bir varlığız. O kadar kozmik bir yaratığız ki daha evrimimizi tamamlayamadık. Yani dünyada, yeryüzünde baktığımız zaman Allah'ın belli kıstasları var. Seleksiyon yöntemi. Mesela kırk yaşına gelmeden peygamber, peygamberi geçtim. Yani Hazreti Muhammed'i bile, Peygamber Efendimiz'i bile kırk yaşına gelmeden irtibat kurmamış. Adam yerine koymamıştır. Burası çok önemli. yirmi üç yıllık hayatında Kur'an'ı yeryüzüne indirmiştir. Beraat Gecesi'nin biz Müslümanlar arasındaki yeri, çünkü çoğu Cuma gününden tutun <coughs> başka özel günlerimize kadar Aslında Beraat Gecesi meleklerin bayramıdır. Yani tabi bulunduğum Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kitaplarını okuyarak ona mürit ediniyoruz. Kendisi yaşaması bile kitaplarını okuyan müridi olmuştur. Orada şöyle bir deyimi vardı. Hangi kitabıydı? Gözümün önüne gelmeye çalışıyorum. Benim kafada öyle bir şey var. Gözümü kapattım mı o sayfa önüme geliyor. Hani benim kitaplarımı okuyan benim talebem gibidir. O kitapta Günyetü Talib'in kitabının kaçıncı? altı yüz elli altı mı? kırk altı, seksen altıncı e, sayfasında şöyle bir şey söyler. İnsanların ve meleklerin bayramı ayrıdır. Meleklerin bayramı geceleri olur çünkü onlar uyumazlar. İnsanlar uyku e, olduğu için arkadaşlar, uyku olduğu için e, <laughs> uyku olduğu için nedir? Bizim bayramımız gündüzdür. Ramazan'da Kurban Bayramı. Meleklerin bayramı ise arkadaşlar nedir? Beraat Gecesi ve Kadir Gecesi. Yeryüzüne inerler. İzin verilir onlara. Yoksa buraya inemezler. Bakın biz de buraya inemiyorduk. Biz burada sürgünüz. Daha biz daha evrimimizi tamamlayamadık. Biz şu an tırtılız. Kozalak olacağız öldüğümüzde. Mezarda ne oluyor arkadaşlar? Kozalak olacağız. Olduktan sonra biz ölümsüzüz aslında ama bir ölümü tadacağız. Öldükten sonra ölümsüz olacağız. Yani aslında biz bu gördüğün silüet değiliz. Bu bize biçilmiş olan bir kaftan. Bu kaftanla yer, yani yeryüzüne gönderildik. Buradaki demir gibi korozyona uğruyoruz. Yaşlanıp öldükten sonra ölümsüz dünyaya gideceğiz. Ben hep merak etmişimdir. İnsanlar <laughs> on yıl alacağı emekli maaşı için bir ömür kendilerini feda ediyorlar. Diğer tarafta zengin, ya diyorsun ya, Cem Yılmaz'ın güzel bir lafı var. Bir sonraki zaman şey hayatında kralsın be oğlum diyor ya. Oğlum başka bir daha gelişimiz yok. Bu dünyada yaptığın, yapacakların diğer tarafta, atıyorum orada Esenyurt'ta oturuyorsundur. Aa bitti abi yani parayı bulma imkanı yok. Hep oradasın. <laughs> Bulsan da oradan ayrılamıyorsun. Bak burası çok önemli. Buraya dikkat buyurunuz. Kötü bir insansan, kötü bir insansan orada düştün abi şeye, Esenyurt'a, Bağcılar'a düştün ahiret yurdunda, bitti abi. Hep oradasın. Ömrün boyunca oradasın. Yani ne bir öne geçebilirsin, ne bir arkaya geçebilirsin. Beraat Gecesi'nin bizim tabirimizde önemi aynı şekilde şöyledir. Peygamber bir gece yatıyor. Derken Pe- <laughs> Cebrail Aleyhisselam geliyor. Cebrail arası çok iyidir. Hep kardeşim der ama bildiği her şeyi Cebrail öğretmiştir. Yani Allah bizzati Cebrail'i aracı kılmıştır. Öğretmen statüsüyle her şeyi peygamber öğretmiştir. Çünkü kadim bir varlık. Hani iki üç yayındır şeytanı övüyorum ya.
Şeytanı yin yang olarak düşün. Kadim bir varlıktır. Sen şeytanın kim olduğunu biliyor musun? Bunu bir sonraki yayında özel yaparım. Azazil'den bahsedelim. Cebrail bile yani onun üstü bir rütbede. Bak Az- Azazil Cebrail'in bile üzerinde bir rütbedeydi. Derken Levh-i Mahfuz'da yazılı olanlar. Levh-i Mahfuz nedir? Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili on on bir tane ayet var. Hatta daha da geçkin olabilir. Olmuş olacaktır. Hani çoğu videoda benim bir Yavuz Sultan Selim belgeseli vardı ya, size yaptım. Orada şöyle bir durum vardır. Kendim empati yapmışımdır. Bunu Türkiye'de veya dünyada sadece bizim eşi benzerimiz Yahudilerin kısmında vardır. Yani beni bana aşı katabilecek, yani bizim kafamızda biz de hatta bizi o kendi oyunumuzda yenebilecek bir kavim var. Yahudilerdir. Bunu Allah sana söyleyeyim. Pek burada konuda alçak gönüllü davranmak istemiyorum. Yahudiler bu konuda nasıl diyorsun abi, bu Müslüman değil ki. Abi Müslüman değiller ama hadis-i şeriflere ve peygambere inanç konusunda bizden daha mahirler. Bunu sana söyleyeyim. Bu konuda kendi oyunumuzda şöyle bir düstur vardır. Ben hani size diyordum ya, Yavuz Sultan'ın yeri, Yavuz Sultan Selim'in yanında ne yaptım ben? Bir empati yaptım. Ya babamla, dedemle konuşuyorum. Ya dede İstanbul'u fethettin. Fethet zaten belliydi. Mehdi buraya gelecek, işte Muhammed buraya gelecek vesaire. Ama kılıç, kılıç burada değil. Ne eşek değilsin, onu da sen alırsın demeye getirmiştir. Çünkü felsefe yapıyor. Yani Osmanlı padişahları Allah İmparatorluğu'nun ve- vekilleriydi. Ya gerçek mutlak hükümdarlık sahibi değil ki bunlar. Vekildi bunlar. Gariban adamlardı bunlar. Biz de vekiliz. Yani toprakmış, hükümdarlıkmış, altınmış, paraymış. Bunların onunla şeyle işi yok. Gariban adamlar bunlar. Bir yere me- memur ediliyorlar. <coughs> Yavuz Sultan Selim düşünmüştür. Ya arkadaş, birinin o kılıcı alması lazım. Yani o kılıç İstanbul'a gelmesi lazım. Levh-i Mahfuz'la bu şekilde orantılı. Yani Levh-i Mahfuz geçmişte olacaklar. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın kılıcı İstanbul'a getirmesi daha gerçekleşmemiş olaylar zinciriyken şu an gerçekleşmiştir. Daha bizim göreceğimiz gerçekleşmesi gereken olaylar zinciri var. Hepsi bir kitapta, Levh-i Mahfuz'da, yani o zümrüt ve yakut olan kitabın içinde ki okyanuslar mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa okyanus ve ağaçlar tükenir ama o kitabın içindekiler tükenmezdi. Allah kitap olgusunu biz gariban insanlara, bunları nereden biliyoruz? Bunları Allah kadim bilgisini melekler aracılığıyla biz insanlara bildiriyor. Bu şaka değil. Allah'ın bizim bildiğimiz şu an yazmış olduğu üç tane kitaptan haberimiz var. Tevrat'la İncil değil. Onlar insan kitabı, onları geç. Birincisi Bakara suresi. Bakara suresi daha Kur'an-ı Kerim indirilmeden başka bir kitabın içinde de var. Levh-i Mahfuz'un içinde de var ve kendi başka bir kitabın içinde de var.
Çok enteresan. Yani düşünsen İslam'la alakalı olduğunu zannediyorsun. Evet, öküz, öküz, Bakara öküz. Bakara makara diyordu ya. Öküz suresiyle alakalı. Öküz almasının sebebi Yahudilerin birinin birini öldürmesi ve o kişinin, çünkü Kur'an-ı Kerim'de canlandırılmış üç kişiden bahsedilir. Bunlardan biri de işte Yahudilerden bir tayfa, bir kişi, bir kişi. Öldürülenin katilini bulmak için bir öküz kesiliyor. Öküz de onun butuyla o ölü bedene vurunca kişi ayağa kalkıyor. Bu sebeple adı Bakara suresi. Bakara suresi İslam içtihatını gösteren birbirinden farklı kanunlara ev sahipliği eder. Örnek, e, ticareti, geçinmeyi, evlilik düzenini, kadın koca ilişkilerini ele alıp Yahudilerin de <laughs> nedenle lanetlenmiş bir kavim olduğunu gösteren bir sure ve özellikle son iki ayeti. Şeytanın kendi ağzımıza, bakın Azazil'den duyduğumuz bir şey. Daha yani Kur'an indirilmeden önce de biliyorsunuz ya, Ayetel Kürsi. Onu okuduğun zaman e, cinlerde ve şeytanlarda garip bir haller oluyor. Zaten onların üzerinde besmele ile alakalı bir lanetleri var. Çoğu insan bilmez. Filmlerde okursun, bazen görürsün. Ben gülerim kendi kendime. Neden? Neden abi niye gülüyorsun diye. Ya arkadaş, bu cin, cin dediğin adamlar, yaratıklar, şeytanlar. Bunlar oturur sen de Kur'an-ı Kerim oku. Ulan şeytanın zaten namaz kıldığı her yerde belli görünüyor zaten. <laughs> Zannediyorlar ki böyle bir durumda biz kurtuluşa felah ereriz. Hayır efendim, öyle bir şey yok. Onların belli başlı lanetleri var. Üç kere unutulmuştur insanoğlunu ve Allah üç kere bunu dil vasıtasıyla bizi tekrardan taşımıştır. Çok enteresan burası. Ben sana anlatayım. Levh-i Mahfuz'da olmuş olacak tüm olaylar var. Üç tane kitap yazılıyor. Bunlardan birincisi ve en önemlisi bu. Ve Allah bunun kod adını Levh-i Mahfuz olarak, yani tarafımızdan korunmuş kitap olarak gelmiş gelecek tüm olaylar içinde yazıyor. Hatta bir kısmı Kur'an-ı Kerim'e de sirayet etmiştir. En sevdiğim özelliği de budur. Şeytanın kendi savunması, <laughs> mahkemedeki savunması Kur'an-ı Kerim'e girmiştir. Çok enteresandır. Çoğu arkadaşı da anlatmışımdır. İkincisi ise kozmik bir zaman biliminden, diliminden bahsediyor. O da şudur. Dünya yıkılmış. Biz insanlar ölmek üzere, yani her şey hesaba çekilmiş. Diğer tarafta varlık ve hüküm sürüyoruz. Çok enteresan. Bana göre yani Kur'an-ı Kerim'in en güzel tarafı bu. Yani bu dünya bitmiş, dertler sıkıntı. Ya kurtulduk lan sonunda <laughs> diyorsun. AK Parti'den de kurtulduk işte, vergiden kurtulduk. İşte Atakan'dan kurtulduk. Oh be, sonunda artık öldük yani. Tamam öldük bittik. Abi neler neler. Yani geçen yayında size anlatmıştım ya. Ya arkadaşlar, bildiklerinizi şuraya sıralasak bu dünyanın tesadüf olmadığını bilirsiniz. En, bakın en basit, bugün oğluma bir şey öğrettim. Bugün ee, konu nereden açıldı bilmiyorum. Allah'ın isimlerine geldi derken işte falan eldeki çizgiye geldi. Bak dedim oğlum, ben de küçükken merak ettim. Kafir de olsan, Müslüman da olsan, ya krem peynire de tapsan hepimiz elinde aynı şey var. Bakın efendim, Arapça, şaka değil, Arapça çok kadim bir dildir. Bakın bütün diller insan beyninin zaman içindeki iletişimle alakalı kurgusundan ibarettir. Ama Arapça bu dünyaya ait değildir. Onu sana söyleyeyim. Altına imzamı atıyorum. Neyse. İlk insandan beri, Adem'den beri hep onun da eli böyleydi. Benimki de böyleydi. O altı parmaklı değildi. İyi izleyin. Ben tesadüflere inanan bir insan değilim. Avuç içini, sen kendi avuç içini aç. Benimkine bakmana gerek yok. Sol elinde sekiz ve bir var. Şaka değil. seksen bir. Bugün oğluma dedik seksen bir var. Ne işe yarıyor dedi seksen bir. Dedim sağ eline bak. Aa, onun da bir değişiği var dedi. Bak burada da on sekiz var dedim. E ne oluyor dedim. Topla dedim ikisini birbirine. Topladı hemen şey. Dedi ki doksan dokuz. Bak Allah'ın doksan dokuz ismi var yine insanın elinin üstlerinde. Çıkar dedim ikisini birbirinden. Zor oldu, çıkaramadılar, biraz yardım şey falan alarak. Aa dedi altmış üç. Peygamberimizin ölümü. Ölüm sadece bir başlangıçtır. Bu Mısır'da bile bir laftır. Şaka değil. Çoğu lahitlerde kral mezarlarında bu laf vardır. Bu aslında onların lafı değildir. Biliyorsun Kıpti diller, hieroglif yani Mısır dili aslında Arapçanın bir türevidir. Bunu herkes bilir. Dil bilimciler de bunu kabul ederler. Baktığın zaman bu dünyada hiçbir şeyin, yani arkadaşlar bu kadar tesadüf olmaz. Hakikaten olmaz. Bugün de Allah yeryüzüne iniyorsa ki bugün Şaban'ın on beşi, Şaban'ın on beşi ne diyor arkadaşlar? Ramazan'ın on beş gün kaldığına işarettir. Ve bugün Allah batacakları, çıkacakları, o büyük devalüasyonda kime ne girecekse bak bugün yazıyor ha. Bak bugün yazacaklar. Ben sana söyleyeyim. İşte Bitcoin'den mi batacaksın? Altından mı batacaksın? Petrolden mi çıkacaksın? Borsada mı batacaksın? Borsadan batmak. <laughs> Abi bir şey mi diyorsun? Sonra konuşuruz onu. Bugün din konuşuyoruz. Bugün öyle bir gün ki Levh-i Mahfuz'da bakın ne demek bu? Aklından bir sayı tut diyorum. Tuttun. Bana söyleyeceğin yalan bile Levh-i Mahfuz'da yazılı. Yani kaderi yanıltamazsınız. Anlatabiliyor muyum size? Senin bana söyleyeceğin yalan bile Levh-i Mahfuz'da yazıyor. Ama iki şey bunu manipüle ediyormuş. Bak şaka değil. Levh-i Mahfuz'u bile aldatabiliyoruz. Birisi insanlara yaptığın yardımlar, sadaka. Gülmek bile sadaka. <laughs> Üzgün bir arkadaşım var, neşelensin diye şaka yapıyorsun, gülüyorsun falan. O bile sadaka. İkincisi dua arkadaşlar. Dualar <coughs> dualar ee, Levh-i Mahfuz'u aldatıp yanıltabiliyor. Ama o bile yazıyor. Ya diyor ki bu çocuk dua etmiş, birinden dua almış. Arabayı bu sene buna vurmuyoruz üstüne. Yani kaza yapmayacak bu sene. Bunlar bugün yazıyor. E sen böyle bir gecede, bakın şaka yapmıyorum. Böyle bir gecede Allah yeryüzüne iniyor. Bak altı saat kaldı. altı saat.
altı saat boyunca bak yeryüzüne inmek ne demek? Allah her yerdedir. Peygamberin bile haberi yok. Cebrail geliyor ayağıyla dürtüyor. Kalk kalk diyor, bugün diyor şey yap, namaz kıl. Ki sen peygamberin ne olduğunu bilmiyorsun. Adama teheccüd namazı ki Kur'an-ı Kerim'de okuduğu zaman şöyle bir şey. Senden öncekilere farz kılındığı gibi. Bak yani önceki makamı Mahmud'a, yani büyük bir makama erişenlerin ortak özelliğiydi. Geceleri uyumaz bu adamlar. Sana diyor farz kıldık diyor Allah. Hayda <laughs> ulan böyle bir peygamber. Oğlum siz peygamber olamazsınız. Niye? Ulan dersin, <laughs> ne dersin? Şaka değil. Bu adam öyle üstün meziyetli bir adam ki ahlak sahibi. Bir an olsun bile bu konuyla alakalı hiçbir şekilde e, lafını etmemiştir. Utangaç, Allah'ına bağlı, e, saygılı efendi. Zaten gençliğini anlatanlar aynı şeyi söylüyor. Adamın gece kalkması farz abi. Bu adam geceleri uyumadı. kırk yaşından sonra. Uyumadı abi bu adam. Ki bugün böyle, bugün yılbaşı abi. Senin hesap dönemi, vergilendirme zamanı bugün. Bugün mila, yani bugün ne derler? Hesap döneminin başlangıcı abi. Batacağım mı, çıkacağım mı, zengin mi olacaksın? Kaderinle alakalı her şey bugün yazılıyor. E Allah böyle bir günde yeryüzüne teşrif edecekse yatılır mı lan böyle bir günde? Bak böyle bir şey söylesem Atakan Bozyayla yalancı çıkmış olmaz. Eğer ki senin dünya işiyle alakalı bir şeyin var. Ya çok zengin olmak istiyorsun diye. Ya da bir rütbe atlayacaksın. Bakın amir olarak bir yere gelmek isteyen de bugün belli oluyor. Şaka değil. Bugün e, <coughs> uzman yardımcılığından uzmana terfi edebilirsin. Şöyle bir durum var. Bugün belli oluyor. Böyle bir günde uyumazsan garanti abi. Bak vallahi garanti. Hani Allah'ın sesini biz duymuyoruz çünkü o farklı bir frekansta konuştuğu için onun konuşması uzva veya kelimeye muhtaç değil, dile muhtaç değil. Bizim muhtaç. Böyle bir günde uyunmaz. Ben sana söyleyeyim. Ağzından çıkacak kelimelere son derece dikkat ediyorsun. Bugün saygıda kusur etmiyorsun. Bir misafirini bekler gibi bekliyorsun. Boş durmuyorsun. Mümkünse Allah'ın, yani onu tanımaya çalış. Hani bizim millet var. Namaz kıl diyor işte falan vesaire. Oğlum biraz aşın. Her şey namaz kılmak değil. Sen Allah'ı tanımadan bu <laughs> dünyadan gidiyorsan oho, yani tamam namaz ayrı bir kurtarıcı, işte oruç ayrı bir kurtarıcı, Kur'an-ı Kerim ayrı bir kurtarıcı ama arkadaşlar e, biraz da Allah bana ne demiş diye Kur'an okuyor. Tam Arapça okuyorsunuz, güzel okuyorsunuz, süslü okuyorsunuz ama e, okuduğumuzu anlamıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi çoğu e, Ben Türk kafilesini görürken işte orada bir Arap sormuş diyor bunlar niye ağlıyor diye. E, miras taksimi anlatıyorlar. Türkler niye <laughs> ağlıyor diye falan mı? Hani ağlanacak sure var. Siz bilmezsiniz. Arap Arap değil, Arapça bilmiyorsunuz ya. İşte ee, mesela secde ayeti geldiği zaman secdeye gidiyorsun. Ya Fatih derdi ki niye secdeye gidiyorsun? Oğlum duymadım lan secde ayeti yani. Secdeye kapanın diye söyler derler. Secdeye gidersin. Türklerde de şöyle bir durum oluyor. Miras taksimi alakalı e, sure okunduğunda bunlar hüngür hüngür <laughs> ağlamaya başlıyor. <laughs> Türk milleti işte rezil oluyoruz orada. Neyse. Önemli olan Allah bana ne demiş. Biz yani o kitap tebliğdir. Onu bir okuyun. Ona göre tedbir alın. Yani biz bu yeryüzünde gerçekten bozgunculuk çıkarıyoruz. Allah'ı inkar ediyor, kendimize zulmediyoruz. Ben Beraat Gecesi'nin önemine binaen diyorum ki bugün uyanık kalmakta fayda var. Evet, uykunuz mu geliyor? Sana bir ödev veriyorum. Gecenin üçte ikisinden sonra uyanık olsan daha iyi olur. Şu an daha gece yeni başladı. Genelde yatsıdan sonra derler ama yok. Ben şöyle söyleyeyim. Geceyi üçe bölüyorsun. Üçte ikisi en yani sonuna doğru olan yer en baba yer. Ben uyumamayı tercih ediyorum. Niye? Uyursanız ben vücudumu tanıdığım için abi kalkmakta sıkıntı olur. Bugün önemli bir gün. Hiç uyumazsanız daha iyi olur. Öyle insanlar var. Cem Yılmaz diyor ya ben diyor akşam altıda <laughs> yatarım diyor. Sabah altıda mı kalkarım? Öyle bir şeyi var onun da. Tam beceremedim o herhalde anlatmayı. Kısacası geceleri uyanım diyor, gündüzleri <laughs> yatıyorum diyor. Aynı şey Cem Yılmaz sizin için de geçerli. Bugün Cem Yılmaz gibi yaşayın. Gündüz uyanık olun. Bugün tangeri ağarana kadar arkadaşlar acayip bir gün. Zaten yağmur yağmasının sebebi o. <coughs> Ben size söyleyeyim. Bir yerde yağmur yağıyorsa, bakın arkadaşlar sizin bilmediğiniz bir şey anlatayım. Gök kapılarının açılıp da Allah'la communicate, yani kişinin iletişiminde şöyle bir şey var. Gök kapısının açılması. Yağmur yağdığında salavat getirmenize gerek yoktur. Neden? Bir dua ettiğinizde salavat getirdiğinizde direkt Allah'la iletişim kuruyorsunuz. Salavat getirilmeyen dua Allah katına yükselmez. Bulutlardan öteye gitmez. Ama yağmur yağdığında bu müstesnadır. İkincisi bu gece. Bu gece Allah bizzat indiği için yeryüzüne, hani kaplamıştır yeryüzünü. Şöyle anlatayım. Yine salavat getirmenize gerek yok. Şu an normal benim konuştuğum gibi konuştuğunuzda e, samimi bir dille. Ne demek samimi bir dil? Geçen biri bana yazdı, abi ben sana katılmıyorum diye. Dedi ki adı Muhammed olan biri o kadar, benim bir arkadaşım var, yaptığı vurdulu kırdılı şudur. Oğlum dedim, insanın ölümüne kadar bir mühlet verilmiştir.
Lan Cem Karaca bile doksan yaşında, hani değil mi? Adam şey oldu yani. Çok güzel bir ilahi yaptı da öyle öldü gitti. Kimisi de biz Müslümanız, belki kafir ölüp gideceğiz. Hiç belli olmaz. Neyse sadede geleyim. Ee, kişinin yaşayışı tam belli olmadığı için adam dedi ki ben dedi Muhammed olan birine dedi e, cehenneme girmeyeceğini zannettiğini dedim, işte ben ona katılmıyorum dedi. Ya dedim ki ben atamıyorum. Ben kimim ulan dedim. Yani Allah Allah yani rahmeti gazabımı geçmiş diyen ulu yaratıcı nasıl benden aşağıya kalabilir? Ben atamıyorum Muhammed adını. Allah nasıl atsın? Şunu söyledim. Sen gelip benden tatlı dille bir şey istesen değil mi? Ben sana nasıl veririm? Al ne istiyorsan vereyim sana. Ne istiyorsan. Abi, güzel dille. Allah'ı da öyle sayın. Yani sen onunla bugün, bugün onun <laughs> ne diyorlar? Eşref saati diyorlar ya. Ne istersen alırsın. Gönlünde gerçekten samimi bir şekilde buna inanarak, bana inanaraktan yolu gösteriyorum ben. İşte kapı orada. Açarsan o kapıyı abi ne ihtiyacın varsa görürsün. Ben sana söyleyeyim. Özellikle dualarınızda şunu esirgemeyin. Allah'ım bu yaşanacak büyük devalüasyonda bana girmesin. Bana kaçmasın. Bunu da söyleyebilirsiniz. Çünkü Allah diyor ki ya Atakan abi bu da istenir mi ya diyorsun ya. Oğlum Allah diyor ki ayakkabı bağcığına kadar. Peygamber de söylüyor. Bunu abartıyor yani. Diyor ki, oğlum dedi ayakkabı bağına kadar girin <laughs> diyor. O zengindir diyor, ganidir diyor. Ondan alın diyor. Bir şekilde yapın diyor bu işi. Yani çözün oğlum bu işi diyor. E siz böyle bir gecede uyuyarak geçilir mi ya? Siz şimdi sabahları kalkıyorsunuz ya oruç zamanı sahura kalktım sevap aldım. La onu geç geç. Onu geç. <laughs> Onu geç. Bugün bambaşka bir gün. Bugün yılbaşı, insanın yılbaşısı. Bugün muhasebesel olarak kimin batacağı, kimin öleceği, kimin kaza yapacağı, kimin yani hasta olacağı, kansere yakalanacağı, kalp krizi geçireceği. Bugün hepsi bugün yazılıyor. Unutmayın yani. Beraat Gecesi'nin önemi budur. Abdülkadir Geylani Hazretleri bu gece büyük önem vermiştir. Yani genelde insana zor gelmeyeceğini bilsem derim ki kardeşler uyanık kalın. Ama işte nefsimiz uyuyor. Yani abi yatalım sabah kalk. Bazen de nefsin seni kan, kendi kendini kandırıyorsun. Nedir? Ya ben şimdi yatayım da sabah dörtte saati kurayım da kalkayım. Abi bak aa, saat on olmuş lan ne yatmışım. Oğlum böyle bir gün kaçırılır mı ya? Böyle bir gün kaçırılır mı? Kaçırılmaz. Siz de bununla alakalı şunu söyleyeyim. Levh-i Mahfuz'da yazdığı gibi. Bugün abi nedir bu sürekli Levh-i Mahfuz, daha yeni katılanlara söyleyeyim. Oğlum Levh-i Mahfuz çok acayip bir kitap. Yani Allah'ın yazmış olduğu ve kendi katında muhafaza ettiği, Azazil'in yakından gördüğü, Cebrail'in de sürekli anlattığı. Hani büyük İslam düşünürleri bununla ilgili çok kafa yormuşlardır. Peygamber Efendimiz'den tutun bana kadar. Yani o kitap bambaşka bir kitap ve o kitapta olmuş olacak E, bütün bilgilerin yazılı olduğu bir kitaptır. Yer Kur'an-ı Kerim'de aynen şöyle. Şu an yeryüzünde siz ne yapıp işliyorsanız o kitaptaki yazılı olmasın. Yahudilerin şu an bizim için yapmış olduğu planlar dahil. Hepsi içinde. Ancak şöyle bir gerçek de var. Yahudiler ilahi senaryo olarak tanımladığım Allah'ın kadim bilgilerini bize aktarıyor ya, ona göre tedbir alın diye. Onlar da harekat planını buna göre yapıyorlar. Ne yazık ki <laughs> biraz kurnaz bir kavim. Peygamber Efendimiz'e Allah'ın dediği gibi Kur'an-ı Kerim'de biz sana göklerden yardım etmeseydik seni bile alaşağı ederlerdi diye. Bu kavmin nedenli şeytani ve akıllı bir gnom gibi adamlar yani. Ne, ne diyorlar onlara? Var ya küçük bıcırıklar var ya, aynı onlara benziyor işte. Son derece muntazam yani atomize bir toplumlar. E, <clears throat> birisi hepsi hepsi birisi için. O draft var ya, cüceler gibi bir şeyler yani bunlar. Sıkıntılı bir millet. Bizim yapmamız gereken, biz aslında bir cevherden yaratılmış, aynı to- aynı torba içinde yeryüzü yani dünyada, e, evrende başlamış olan varlığımızın ilk evresini dünyada tamamlıyoruz. Yani anne karnına düşmezden önce bizim bir evremiz daha var. O evrede ruhumuz ta yani bu dünya yokken yaratıldı. Herkes zannediyor ki işte Atakan